Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle en güncel eğitim öğretim programına göre alanında uzman öğretmenler tarafından hazırlanan Marka Yayınları Dil Bilgisi Konu Özeti Soru Bankası'nı hep birlikte inceleyelim. Bu kitap TYT'de bugüne kadar karşımıza çıkmış tüm konuları kapsayacak şekilde hazırlandı. Konu özeti, Bilgin Soğumasın ve Sıra Sende olmak üzere 3 bölümden oluşmaktadır. Konu özetinde yer alan bilgiler sınavda bizlere yardımcı olacak kısa ve öz bilgilerdir. İşin özü başlığı altında verilen bilgiler ise hap bilgilerdir. Bilgin Soğumasın kısmında konu anlatımının ardından öğrencilerin pratik yapması için hazırlanmış testler bulunmaktadır. Bir sonraki adım olan Sıra Sende ise artık uzmanlaşma yolundaki öğrencilerin çözdüğü bölümdür. Bu soruların hepsi yeni nesil ve ÖSYM tarzına yakın sorulardır. Bu soruları çözerken zorlanır ya da yanlış yaparsak kapakta yer alan kare kodu okuttuğumuzda uzman öğretmenler tarafından soruların detaylı çözümüne ulaşabilmekteyiz. Her testin arkasında mobil optik form bulunmaktadır. Telefon ya da tablet ile okutacağımız mobil optikler sayesinde Türkiye bazındaki sıralamamızı görebilmekteyiz. 192 sayfadan oluşan bu kitabın cevap anahtarı en arka sayfada yer almaktadır. Marka Yayınları olarak bu zorlu maratonda hepinize başarılar dileriz.